Değerli çocuklar, dünyada olup bitenler hakkında sizleri haberdar etmek, yepyeni şeyler öğretmek ve kutsal kitaba bir keşfe çıkmak için buradayız. Harika Haber başladı. Bugünkü haberimiz sincaplarla ilgili. Sincapların dişlerinin hiç durmadan uzadığını duymuş muydunuz? Ön dişleri sürekli olarak büyür ve uzar. Yılda yaklaşık on iki santim kadar büyüyebilir. Daha doğrusu sık sık uzar diyebiliriz çocuklar. Yani yanlara doğru değil ama aşağıya doğru. Hatta eğer doğru beslenmezlerse daha da uzayabiliyor dişleri. Kendinizi onların yerine koyduğunuzda bunun ne kadar zor bir şey olduğunu hayal edebilirsiniz. Eğer dişleri uzamaya devam ederse sincaplar yiyeceklerini nasıl ısırabilirler? Sincapların bu şekilde bir şey yemeleri imkansız hale gelebilir. Ve sincaplar bir şey yiyemedikleri için sağlıklarını kaybedebilirler. Ama neyse ki sincaplar başlarına bunun gelmemesi için doğru beslenme yolunu çoktan bulmuşlar. Doğru beslenme derken neyi mi kastediyorum? Fındık, palamut, ceviz ve benzeriyle beslenerek ağaç kabuğu ve kozalak kemirerek dişlerini düzenli olarak törpülüyorlar. Bu sayede dişleri uzamıyor ve ideal boyutta kalabiliyor. Çocuklar, İsa Mesih'in gözünde her birinizin ne kadar değerli olduğunu ve aynı zamanda İsa Mesih için hatta ve hatta bir örnek olduğunuzu biliyor muydunuz? Kutsal kitapta bir yerde İsa Mesih sizleri yetişkinlere örnek gösterdi. Siz bazen kendinizi küçük hissediyor olabilirsiniz. Ama bazı konularda yetişkinlere örnek olabilirsiniz.
Çocuklar ne yaparlarsa yapsınlar Tanrı için her şekilde çok değerlidirler. E çocuklar haliyle bazen çocuksu şeyler yapabilir. Yani siz de öyle. Bazen ailenizin gizliden pijamasını giymiş olabilirsiniz. Ya da bazen bir tavşan gibi bir yerlerden bir yerlere zıplayabilirsiniz çocuklar. Tanrı, siz ne yaparsanız yapın, her halinizle, tüm özelliklerinizle sizi çok sever ve kabul eder. İsa Mesih'in siz çocukları kabul ettiği çok önemli bir hikaye vardır kutsal kitapta. Ve bu hikaye duyan ve gören herkesi o an bile şaşkına çevirdi. Bu arada bazıları küçük çocuklarını İsa'nın yanına getiriyorlardı o dönem. İsa onlara dokunsun, onları kutsasın istiyorlardı. Ne var ki öğrenciler onları azarladılar. Çocukların İsa Mesih'in yanına gitmesine izin vermediler.
Oh no!
Ve sonra çok ama çok şaşırtıcı bir şey oldu. Bir süper kahraman çıka geldi. Bu süper kahramanın müthiş bir uçma becerisi vardı. Geldi ve çocukları öğrencilerin azarlamalarından kurtarmak için yaklaştı, yaklaştı ve...
Çocuklar, böyle bir şey tabii ki olmadı. Bir süper kahraman çıka gelmedi ve kimse gökyüzünde uçmadı. Ama bir bu kadar harika başka bir şey oldu. İsa Mesih öğrencilerin çocuklara izin vermediğini görünce bundan rahatsız oldu ve buna kızdı. Öğrencilerine bırakın çocuklar bana gelsin dedi. Onlara engel olmayın. Çünkü Tanrı'nın egemenliği böylelerinindir. Size doğrusunu söyleyeyim. Tanrı'nın egemenliğini bir çocuk gibi kabul etmeyen bu egemenliğe asla giremez. Gördüğünüz gibi çocuklar, İsa Mesih siz çocukları büyük insanlara, yetişkinlere örnek gösterdi. Ve sonra çocukları kucağına aldı, ellerini üzerlerine koyup onları kutsadı. Siz bazen kendinizi yetişkinlerin yanında ya da gençlerin ya da sizden daha büyük çocukların yanında küçük hissediyor olabilirsiniz. Ama İsa Mesih sizi çok önemsiyor. Her zaman, her durumda ve sizi yetişkinlere örnek gösterebiliyor. Bu yüzden ne kadar çok sevildiğinizi hiç unutmayın. Serap, bugün masamız rengarenk.
Evet, çok güzel görünüyor. Yaşasın. Ve bu renklerden harika bir eser çıkartacağız.
Acaba nasıl bir eser?
Çok değişik. Hepsini karıştırarak çıkartacağız bu eseri.
Serap, bir kere önce renklerimden bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Pembe, mor, beyaz, mavi ve sarı.
Hı hı.
Serap, içlerinde en sevdiğim pembe. Peki ya senin?
Ve gönlüm sende diyorum. <laughs> Benim de en sevdiğim renklerden birisi mor. Çok güzel.
Serap, peki bugün ne yapacağımızdan arkadaşlarımıza bahseder misin lütfen?
Tabii ilk olarak önümüzde gördüğün bu kağıdı üzerine akrilik boyaları karıştırarak dökeceğiz. Hı hı.
Wow, nasıl yani, böyle kaşıkla karıştırarak mı dökeceğiz?
Yok yok yok, öyle yapmayacağız. Böyle kaşıkla bu renklerden alacağız ve buraya dökeceğiz. Üst üste.
Nasıl yani? Üst üste böyle hepsini bir anda kağıda mı boşaltacağız Serap?
Farklı renk. Öyle de yapabiliriz. Evet.
Serap, çok heyecanlıyım. E peki sonra ne olacak?
Sonra o boyaları üst üste döktükten sonra Yayılmasını sağlayacağız böyle. Akacak ve her tarafına yayılmasını sağlayacağız.
Peki ya sonunda ne olacak?
Sonunda da aslında bir deney gibi bir şey göstereceğim sana. Bulaşık sabunu ve biraz da suyla oraya boyaların üzerine püskürteceğiz.
Yaşasın!
Evet.
Peki Serap, sanırım bu bahsettiğin şey bana Tanrı'nın insanları bir araya getirmesini ve aynı zamanda her birimiz farklı karakter özelliklerimizle, farklı deneyimlerimizle birlikte nasıl bir arada yaşayabiliriz?
Hı hı.
Bana bunu hatırlattı. Sanırım bu biraz benim için bunu temsil etti.
<gasps>
Doğru olabilir mi bu?
Çok güzel. Harika düşündün. Kesinlikle öyle.
Serap, o zaman aksiyon bölümümüz başlasın.
Başlasın. Evet. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
O zaman hadi boyaları üst üste karıştıralım.
Tamam, o zaman sanırım bugün iki farklı şey yapacağız Serap.
Hı hı.
O zaman bir tanesi üzerinde ikimiz birlikte çalışalım ve bir sonrakinde de, bir sonraki kağıtta yine ikimiz beraber çalışırız, olur mu?
Olur.
Tamam.
Öyle de olur. Hadi bakalım.
Hadi ne yapacağız? Anlat bana şimdi.
Hadi şimdi ilk olarak beyazdan başlayabiliriz.
Tamam. Beyazı kaşıkla alıyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Ve şöyle tam ortaya.
Tam ortasına birkaç kaşık koyabilirsin.
Wow! Bakın arkadaşlar, arkadaşlarımız daha görebileceği bir şekilde şöyle koyalım.
Evet.
Bunu da buradan alalım ve tamam, beyaz biraz daha koyuyorum. İşte burada gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Wow, çok güzel görünüyor.
Evet.
Peki ya şimdi?
Ardından mavi.
Tamam. Hadi mavimizi de alalım. Bir güzel şöyle tam üzerine değil mi Serap?
Evet, tam üzerine.
Tam üzerine koyuyorum.
Hop.
İşte o Serap.
Ne kadar güzel görünüyor. Bak yayılıyor, gördün mü? Bir kaşık daha.
Evet, biraz daha koyuyorum.
Ve
Wow. Serap, çok şaşırıyorum şu anda. Peki sonra?
mor dökelim.
Tamam, hadi moru da aldık o zaman. Şimdi sırada mor var. Hemen mor boyamızı alalım. Yine onu da üzerine.
Dökelim.
Wow Serap! Üst üste renkler ne kadar ilginç görünüyor.
Evet.
Hadi biraz daha alıp koyalım.
Wow. Evet, bundan sonra da sarıyı dökeceğiz.
Tamam.
Serap, başka koymadığımız renk kaldı mı?
Yok ama en son beyazla başladık. Tekrar biraz daha beyaz koyabiliriz.
Olur. Hadi üzerine beyaz koyalım. Serap, bu kadar rengin böyle bir araya gelmesi gerçekten harika görünüyor.
Evet, bir kaşık yeterli.
Şuna bakar mısın?
Evet, çok güzel. Nora, ne yapmak istiyorum biliyor musun?
Ben gerçekten bayıldım. Ne yapacağız?
Parmaklarımı bu boyanın üstüne koyup karıştırmak istiyorum.
Ha, Serap, hayır, hayır. Peki şimdi ne yapacağız?
Şimdi bunu yayı, yaymaya çalışacağız. Yayalım ama kağıdı oynatarak, evet.
Tamam. Tamam, hadi yapalım. Çocuklar siz de bana yardım edin. Şimdi şöyle iki yandan tutayım.
Evet.
Hop, biraz buraya, biraz da buraya, biraz buraya, şöyle.
Oo. Ya, çok güzel.
Hop, biraz böyle, biraz da böyle.
Hı hı.
Ay Serap, çok güzel oluyor.
Nora, ben bunu yayarken sen diğerine de dökebilir misin?
Tabii.
Sonra çok değişik şeyler yapacağız.
Tamam. O zaman hadi Serap sen bunu al. Hem ben hem de sen yaparken arkadaşlarımız ikisini de ne yaptığımızı görebilirler aynı anda bence.
Evet.
O zaman Serap yine aynı şeyi aynı şekilde yapıyorum. Doğru mu?
Evet, evet, aynı şekilde.
Tamam.
Hı hı.
Hadi başlayalım o zaman.
Hı hı. Oo.
Serap seninki bitti mi?
Evet, yeteri kadar yayıldı. Seninki nasıl?
Tamam. Şimdi benimki de çok az kaldı. Son rengimi koyacağım. Sonra üzerine bir daha beyaz koyacağım.
Hı hı.
Şöyle araya beyaz koydum ki pembe daha güzel görünsün. Direkt morun üzerine gelmesin diye.
Evet.
Ve şimdi en sevdiğim renk olan pembeyi de koydum. Bakar mısın Serap ne kadar güzel.
Evet, çok güzel.
Seninki de çok güzel görünüyor.
Evet, şimdi
Wow. Ve son olarak bir beyaz daha koyalım. Tam orta kısmına.
hı hı.
Azıcık şöyle işte. Tamam. E, peki onu yaydık.
Onu da yayalım.
Bunu da mı yayacağız Serap?
Evet, onu da yayacağız.
Tamam. O zaman hadi bakalım yine birlikte yayalım arkadaşlarımızla. Şöyle hop. Bir sürü koyunca daha rahat yayılıyor biliyor musun?
Oo. Evet, ne kadar güzel görünüyor.
Bak. Bak vah. Yayılırken inanılmaz güzel görünüyor.
Ya, çok güzel. Dokunayım mı?
Hayır Serap, hayır.
Yok, dokunmamalıyım.
Wow! Serap böyle bile bir sanat eserine benzedi.
Ne güzel şekil aldı.
Bakar mısın? Gerçekten çok güzel.
Değil mi?
E, peki şimdi, peki ya şimdi?
Oo, bir oraya bir buraya.
Bundan sonra ne yapacağız?
Şimdi birazdan üzerine sıkacağımız malzemeyi hazırlayacağız. Bunun için
Tamam, o zaman evet, neye ihtiyacımız var?
iki yemek kaşığı bulaşık deterjanına ve iki yemek kaşığı da suya ihtiyacımız var.
Tamam. O zaman Serap ben bunu iyice yayarken sen de karışımı hazırlayabilir misin?
Evet, hazırlayabilirim.
Hadi bakalım.
Hemen hazırlıyorum.
Tamam.
Evet.
Aa.
Böyle bir ve iki. Ve suyumuzu da alıyoruz. Bir ve iki kaşık.
Serap o kadar güzel oldu ki seninki de çok güzel olmuş.
Karıştırıyoruz.
Ama keşke ben biraz daha fazla sarı koysaydım.
Aa, bir dahaki sefere koyarsın, olur mu?
Bak sarı biraz az oldu. Tamam olur.
Evet, iyicene karıştırıp. Sonra bu fısfıs kutusuna koyacağız karışımı. Hazır mısın Nora?
Evet hazırım Serap ve gerçekten çok hazırım hatta.
Evet. Hop. Evet.
Şimdi ne yapacağımızı çok merak ediyorum gerçekten.
Doldurdum.
<gasps> Serap benimkine bakar mısın? Ne kadar farklı oldu. Bakın arkadaşlar.
Şimdi
Gerçekten çok güzel oldu.
karışımımız hazır.
Tamam. Şimdi o zaman bu karışımla ne yapacağız Serap?
Öncelikle ilk yaptığımız bu akrilik boyaların üstüne püskürteceğiz.
Tamam. Ha, Serap ben yapabilir miyim?
Evet, uzaktan yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Tamam hazırım. O zaman arkadaşlarımız acaba yakından görmeliler mi? Ortaya ne çıkacak Serap?
Evet, aslında bu üzerindeki bulaşık deterjanından kaynaklı çok güzel bir hareketlenme olacak.
Hı hı.
Böyle şekiller, böyle e, değişik şekillere bürünecek.
Serap, sanki okula giden, işe giden, arkadaşlarıyla buluşan, çalışan, dinlenen, tatile giden birçok farklı insanın bir arada hareket halinde olması gibi, öyle değil mi?
Hmm. Evet.
Tamam, o zaman hadi başlıyorum Serap, hazır mısın?
Biraz daha uzaktan. Evet.
Tamam. İlk fıs geliyor.
Evet. Bölüm bölüm. Evet. Bir bekleyelim bakalım neler olacak.
Ha.
Biraz da diğer tarafa. Hı hı. Oraya. Bekleyelim birkaç saniye sonra.
Tamam.
Böyle bir tomurcuklanma gibi, yani küçük küçük noktacıklar boyaları harekete geçirecek. Görebiliyor musunuz? Şuradaki noktaları görüyor musun Nora?
Evet Serap, yavaş yavaş noktalar çıkmaya başladı üzerinde.
Evet. Bu sadece püskürttüğümüz için oluyor. Peki, biraz sonra neler olduğunu göreceğiz.
Ha, Serap olmaya başladı işte.
Evet, bak görüyor musun? Öyle fıs fıs böyle boyalar dağılmaya başlıyor.
Bak, bak. Şimdi biraz daha sıkacağım.
Dur, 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 bekle.
Wow.
Yavaş yavaş. Gördün mü?
Evet. Serap bak, renkleri değişmeye başladı yavaş yavaş.
Evet.
Biraz daha sıkmak istiyorum.
Şimdi bir sonraki resmimize geçtik ve bundaysa damlatma yöntemiyle yapacağız. Bu arada bir taraftan diğer resimde renkler iyice birbirine karıştı.
Evet.
Biraz sonra arkadaşlarımıza göstereceğiz. Ama şimdi sıra bunda. Hadi Serap, çok heyecanlıyım.
Evet, şimdi damlatma yöntemiyle fırçamızı kullanabiliriz. Hazır mısın?
Hı hı. Evet, hazırım.
Ve
Oha.
birkaç yere damlatıyorum. Biraz beklememiz gerekecek. Hazır mısın?
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi renkler birbiriyle birleşiyor, bütünleşiyor. Şu an bir daha yakından görelim ve hemen onun ardından da ilk yaptığımız resme bakalım. Çünkü ortaya inanılmaz şeyler çıktı. Gelin birlikte bakalım. Bakın bölge bölge ne kadar farklı tepkiler verdi, gördünüz mü?
Evet, Nora, şurası bak değişik bir şey oldu.
Ah evet, çok güzel oldu.
Ağaç gibi. Öyle değil mi? Ya da bir la-, yani değişik bir lava da benziyor. Lav gibi.
Evet, aynen öyle. Peki bir önceki yaptığımızı da görelim ve sonra arkadaşlarımıza yavaş yavaş veda edelim. Serap, şuna bakar mısın? Arkadaşlar bakın ne kadar ilginç bir hale geldi bu. Sanki böyle köklenmiş dallar gibi bambaşka bir sanat eseri çıktı ortaya. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi renkler, sular birleştiğinde ortaya bambaşka şeyler çıkabilir ve biz de Tanrı'nın gücüyle bir araya geldiğimizde ortaya bambaşka şeyler çıkabiliyor. Tam da bununla ilgili bir ayetimiz var.
Evet.
Ayetimiz ekrana gelsin bakalım.